Biz insan hayatına dokunduğumuzun bilincindeyiz. Bu farkındalıkla kanser hastalarına bir umut olmak gurur verici. Bizim üretim sürecimiz biraz farklı. Gece üretim gerçekleşiyor. Radyoaktif bir ilaç olduğu için yarı ömrü var. Bu nedenle ürettiğimiz ürünün tam zamanında hastaya verilmesi gerekiyor. Ben Benan Erdoğan, Eczacıbaşı Monrol'de kalite kontrol uzmanı olarak görev almaktayım. Nükleer tıp alanında radyoaktif kanser tanı ilaçları ve kanser tedavi ilaçları üretiyoruz. Biz Eczacıbaşı Monrol çalışanları olarak yaptığımız işin önemli olduğunun farkındayız. Hedef hastalarımız kanser hastaları. Bizim ilaçlarımızın tam zamanında hastaya ulaştırılması gerçekten çok önemli. Çünkü ulaştırılmadıkları sürece ürünlerimizin ömrü bitiyor. Ve bu nedenle saatle yarışıyoruz. Bu dağıtımı gerçekleştirirken de en büyük destekçimiz Turkish Cargo. Bir ekip halinde çalışıyoruz. Turkish Cargo'nun gelişmiş lojistik ağı sayesinde bizim ürettiğimiz ürünler 50'den fazla ülkeye gidebiliyor. Onlar bizim ilaçlarımızı taşırken gururlanıyor, biz de kendi ilaçlarımızla hastalara umut olmaktan gurur duyuyoruz.